Merhaba arkadaşlar, ben Efe, sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte telefondan çektiğim bir kutu açılışı olmayan kutu açılışına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü kutu açılışı olmayan kutu açılışımızda Assassin's Creed iki var. Bu oyunu daha önce oynamıştım ee, ve açmıştım kutusunu. Ee, bu kutusu yeni aldım, daha önceden de almıştım, kaybetmiştim aynı birinki gibi. En sevdiğim Assassin's Creed oyunu e, Assassin's Creed e, bir değil bu iki pardon <laughs> ne biri bu. Şimdi P C D V D ROM yazıyor burada. E, Assassin's Creed iki Ezio Türkçe kullanımcıyla birlikte on sekiz yaş üstü Ubisoft. Şöyle yanına geçersek P C D V D ROM Assassin's Creed iki Ubisoft. Ee, benim Assassin's Creed biri beğenmemiştim şu etiket anlamında. Çünkü yazıyı kaplıyordu arkadaşlar. Bildiğin yazıyı böyle kaplıyordu. Ben de dedim e, onu değiştireyim dedim. İçine koymuşlar bunun. Hani çıkarayım falan demiştim. İçine koymuşlar. Çıkaramadım. Zor oldum. Çık, yani çıkmadı. Bunda hani bir şey yok. Kelimenin üzerine yapmamışlar. Çünkü burada kelime yok. Hatırlıyorum. E, isterseniz arkasını okuyalım. Ee, İntikam ile yaşa. Evet, hikayesini e, biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. E, karakterimizin adı Ezio Auditore de Firenze. E, yani Assassin's e, Creed iki. Benim en sevdiğim oyun dediğim gibi. Ve efsanedir. Yani Brotherhood'da da Ezio ile oynasak, Revelations'da da Ezio ile oynasak hani yine de en sevdiklerimin Assassin's Creed bu ve keşke buna benzer yapsalar. Grafiklerini çok beğenmesem de yine de idare ediyoruz işte. Ee, bu arada ben buraya baktığımda ana Leonardo da Vinci demiştim ilk gördüğümde. O okudum. Harbiden le yazıyor ki efsanevi Leonardo da Vinci tarafından tasarlanan aletlere dahil olmak üzere yepyeni, yepyeni silahlar kullanarak birbirinden çeşitli görevleri yerine getirin diyor. Burada ise düşmanlarınızı öldürmek için suikast yeteneklerinizi, müttefiklerinizi kullanın. Burada da açık dünya dünyada geçen oynanışı tecrübe edin. Burada da diyor ki itikat ile yaşa. Ama ben bunu intikam okudum. <laughs> Bir kameradan bakıyorum ya. Biraz bulanık. Aileme ihanet edenleri intikamımı alacak hayal ettiğimden bile daha büyük bir komplo ortaya çıkaracağım. Benim adım e, Ezio Auditore de Firenze. Ben bir suikastçıyım diyor. Burada bir Havok şey var. Ambulü var. Burada bir ne var bu? Pav ne?
Powered by W W ise <laughs> W Digital. Hop. Oyun bir gibi aynı yer kaplıyor. sekiz, yedi, dokuz, sekiz, yedi buçuk falan o yerlerde. Ee, bu sefer Uplay var. ikiden sonra hep Uplay var. Bir de olmazsa da Ubisoft. Ee, burada diyor ki runs great, great on Intel Core. Da uyarı falan var şurada. Burada, şurada, burada şey var. Ee, açalım o zaman. Telefondan açtığım için şey, bir de benim şu tırnağımın içi şey oldu. Bu arada dün yani e, çarşamba, perşembe günü normalde G T A üç gelecekti. Gelemedi. Neden? Ah acıyor lan, öbür elimi aç alayım da. Muğla'ya gittim. Babamın işi vardı. Ben get götüreyim seni dedi. Götürdüm. Götürdü işte. Sabah altıda çıktık. dokuz gibi geldik. Çekemedim, koyamadım, açamadım. İşte bu diski. Ee, normalde şurada yapışkan şekilde kodu yazıyordu ama e, şey yaptım. Bakalım yine Assassin's e, Creed iki. Evet, yenisini değişik zamanda almıştım. Hani bayrama yakın günlerde almıştım ama bayrama sonraki zamanlarda almıştım. Bunu yani yakın. Ama hani kaybetmiştim. Yoksa ben bu oyunu oynayıp bitirmiştim. Ee, işte bildiğimiz Ubisoft e, şeyi Aral Game falan. Bu arada şurada Aral Game on sekiz yaş üstü ve şiddet korku var. Ee, yine aynı şekilde Assassin's Creed birde olduğu gibi bu arkada kalıyordu ve görmediğimden öyle bir korkmuştum ki artık korkmamıştım. Yok, şaka yaptım, <laughs> alışmıştım. Ya Assassin's Creed ilk zamanları aldığım zaman direkt bu C D buradaydı ben aldığımda. Ya niye elim böyle şiş gözüküyor lan? Allah Allah. Ha bu arada e, Kur'an'dayım biliyorsunuzdur herhalde. Kur'an Kur'an kursuna gidiyorum. Sabahları onda başlıyor işte, bir de bitiyor. Şimdilik gözüktü mü lan? İşte burada Assassin's Creed iki P C'nin kodu var. Şu şekilde burayı açmayacağım. Bu e, online kılavuzu tüm dillerde neredeyse. Arkadaşlar bu Aral Game'in yaptığı bir şey mi ya bu kılavuzlar? Ubisoft falan yazıyor ama bilmiyorum da hani ben hep karıştırıyorum. Yani bir Aral dedim, bir Ubisoft dedim, hep dedim. Dedim de dedim. Adı, adı Ubisoft diyor. Bilmiyorum ben onu. Hiç fazla bakmam şeylere, kutulara. Ay. Evet.
Hop. Aynen bu şekilde ee, bir kutusu var. Ve oyunu gerçekten tavsiye ederim. Yani alacaksanız alın. yirmi lira zaten şu an. Ee, ya ben bunu ilk zamanlarında almadım da. Hani ben e, in, hani oyunu bitirdikten sonra inceleme yapacağım demiştim yani oyunda. Nasıl satın aldığım hikayesini de anlatırım zaten bunu. Neyse. Ya gitti boşuna kırk lira. bir ile iki, iki katını tekrardan aldım. Neyse. Şarjım ona düştü. Allah. Ee, neyse arkadaşlar, bir kutu açılışı olmayan kutu açılışının arkadaşlar artık bunu kısaltacağım, yani kısaltma yapacağım. Kutu açılışı yani K O K A O K A K A O K A kutu açılışı olmayan kutu açılışıdır. Bunu da buraya yazayım. Tavsiye ederim, alacaksınız alın yani. E, X P'niz varsa da bir alın. Ama en güzeli bu bence. Sonra Brotherhood, sonra dört. Yani bence ben de bence öyle. Neyse. Ya Liberation'ı pek beğenememiştim ama Liberation'ı daha ya oynayamadım aslında. Daha Liberation'ı oynamadım da bir görev yapmıştım. Ondan sonra işte ne yaptım, sildim bilerek. Seri hani kanallaştığım zamanlara yakın olmadan önceki çekeceğim için silmiştim. Ee, bir Liberation oynamadım ama kadınla oynuyoruz da ya kadınla oynamak sorun değil benim için de, çok sıkıcı geliyor ya, ne bileyim. İlk görev çok sıkıcıydı yani, onu söyleyeyim ama yani yine iki daha iyidir bence. Liberation ne kadar oynamadıysam da. Neyse arkadaşlar, ee, tüm Assassin's Creed'leri biliyorum ya. P S P'dekini biliyorum. E, Bloodlines olmasa da biliyorum. Ee, ödünç alıp bit oyunu bitirmiştim. Koleksiyonuma eklemek istesem de hala bulamadım. Yani internette de sahibinden bakacağım artık. Gitti gidiyor da bulamadım. Sahibinden bakacağım. Ee, olmadı. <laughs> Yapamayacağım. Ee, neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın diyorum. Bay bay diyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, isterseniz sosyal medyada paylaşmayı unutmayın diyorum. Bay bay diyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum.